Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çifte kavrulmuş bir lokum yapacağım. Fındıkla, cevizle. Şimdi önce şerbetini yapıyoruz. üç su bardağı su ilave ediyorum. Şerbeti için bir, iki, üç. üç su bardağı da şeker ilave ediyorum. Bir bardağını döktük. iki, üç. Şimdi bu kıvam almaya başlayınca bir su bardağı mısır nişastamız var. Ve bir su bardağı suyla açacağız. Kaynamaya başladığında tenceremizdeki şerbetimizi ilave edeceğiz. Bir çay kaşığı limon tuzumuz olacak. Hindistan cevizimiz olacak. Cevizimiz ve fındığımız olacak. Ocağımızı açıyorum. Karıştırmaya başlıyoruz. Şu anda mısır nişastamızı döktük kasemize. Bir su bardağı suyumuzu da alıyoruz. Ve bunu bir güzelce açıyoruz. Nişastamızı erittik. Kaynamaya başlayacak yavaş yavaş. Tamamını. Şimdi bir çay kaşığı limon tuzunu ilave edeceğim. Dolu dolu değil. Burada fındık ve cevizimiz var. Bunları bir güzel kavuracağım. Ve robottan geçireceğim. Lokumumuz beş dakikadır kaynıyor. Rengi hafif hafif bir yeşillenmeye başladı. Burada da fındığımız ve cevizimiz kavruluyor. Şu anda otuz dakika oldu. Bir on on beş dakika daha pişireceğiz. Şeffaflaşmaya başladı. Hafif suyu buhar olup gidiyor ve tenceremin dibini görebiliyorum. Gayet güzel, olumlu bir yoldayız.
Fındığımız, cevizimiz de burada kavruldu. Ve şu anda onu da bir öğütüp on dakika sonra birbirine ekleyeceğiz. Lokumumuz pişti. Ocağımızı kapattım ve harika bir kıvamı var. Şimdi fındığını, cevizini ilave edeceğim. Borcamımızın üzerine bir kağıt serdik ve kağıdımızı hafif bir şekilde yağladık. Şimdi burada kavurduğumuz, çektiğimiz fındık ve cevizimiz var. Tamamını boşaltıyorum. Bol olsun istedim. Ve bunu bir güzel karıştırıp yedireceğiz birbirine. Ama lokumumuz harika oldu. Çok güzel bir kıvama geldi. Tamamen, tamamen birbiriyle özleşti. Şu anda yağlı kağıdımızın üzerine döküyorum. Bunu beş altı saat gibi bir zaman bekleteceğim. İyice soğumasını sağlayacağım. Soğuduktan sonra da dilimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Harika. Çifte kavrulmuş lokumumuz soğudu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi artık dilimleyeceğiz. Hindistan cevizi kullanacağım. Önce şöyle bir kenarlarını alalım. Düzeltelim. Daha sonra ince ince keselim.
Bu şekilde devam edeceğim. Dilimlendi arkadaşlar. Bu şekilde servis tabağımıza alıyorum. Bir kısmını da tek lokmalık yaptım. Küçük küçük dilimledim. O da harika oldu. Lokumumuz harika oldu. Şöyle yakından görmeniz için. Bol cevizi ve fındığı gayet bol. Çok çok güzel oldu. Burada da küçük küçük dilimlediğim var. Bir kısmını da bu şekilde yaptım. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.